Hala oradan ölmez, koltuğun üzerine çık.
Bok sineği. Ta burada ne işin var senin? <laughs> He? Koskocaman bir de. Ya ölmez vuramazsa? Ya Allah. Ah vallahi vuram.
Aa vallahi gitti.
Ah. Yemin ederim. Nereye gitti? Ah. Senin ağzına tüküreydim ya. Ya öleceksin ya gideceksin. <laughs> Nerede? Gitti mi? Kamerayı kapatma şu an. Herkes merak ediyor o sinek. Ölecek mi kalacak mı? Gitti. Vallahi canlı seven kaçsın.
İçeri geri girdi ha.
Yo.
E, başımın üzerinden geçti.
Yemin et.
Vallahi.
Asya sinek nerede? Nerede sinek? Asya da sinek. Yok kız gitmiş. Gitmiş gitmiş. Kapıyı açınca uçtu. Hah. Şöyle. Burayı da kilitleyelim.